Merhaba arkadaşlar. Ben Hacı Suphiye Bölünmez İmam Hatip Ortaokulu beş G sınıfı öğrencisi Miray SUNAY. Bugün sizlere Okuyorum projesi kapsamında zevkle okuduğum Bir Şeftali Bin Şeftali kitabını tanıtacağım. Kitabımızın yazarı Samet Behrengi. Samet Behrengi bin dokuz yüz otuz dokuz yıllarında İran Şahlığı'nda dünyaya gelmiştir. Azeri asıllı İranlı öğretmen, çocuk hikayeleri ve aynı zamanda halk masalları yazarıdır. Samet Behrengi bin dokuz yüz altmış yedi yıllarında Aras Nehri'nde üzücü bir şekilde vefat etmiştir. Kitabımızın konusuna gelecek olursak, bizim bir şeftali ağacımız var ve bu şeftali ağacı her yıl birçok çiçek vermesine rağmen asla meyve vermiyor. Biz de bu hikayeyi ağacımızın kendisinden dinledik ve ne kadar üzücü bir hikayesi olduğunu öğrendik. İlk öncelikle sizlere kitapta çok beğendiğim bir bölümü okumak isterim. O günden bu yana ömrümün kaç yılı geçti bilmiyorum. Şunu biliyorum ki o gün bugündür bahçıvan tek bir şeftali tadamadı benden. Onu baş eğemeyeceğim. İster korkutsun, ister kessin ya da sevsin okşasın. Dinlemeyeceğim onu. Benim bu kitaptan çıkardığım sonuç bir şeye emek vermeden meyvesini yiyemeyeceğim oldu. Ben bu kitabı büyük bir zevkle okudum. Sizin de okumanızı tavsiye ediyorum.